bunlar sarnıç olabilir deniyor bu delikler ileride de var fakat şurası ana giriş kapısı olduğu tahmin ediliyor buradan da bu tepenin arkasında tapınağa gidiliyor 12.000 yıl önce insanlığa ait ilk tapınak Urfa'nın Göbekli Tepe mevkiinde. İşte Amca böyle. siz ne yapıyorsunuz burada? Biz hala işte hem kazı ekibindeyiz hem güvenlikteyiz. Güvenlik Biz İstanbul'dan geldik. Ee, Göbekli Tepe hakkında bir şeyler öğrenmeye, görmeye ve çok heyecan duyduk şu anda. Hoş geldiniz sağ öncelikle. Sağ olun, ee, sağ olun. getirdiniz. Teşekkürler. Ve i̇şte burası, bu kazıda önce buralar tarlalarımız yani biz tamam. buradan ekin ekiyorduk. Daha doğrusu e, çoğunluk, mecirmek bu da ara sıra orpa ekiyorduk. Fakat bizim Urfa halkı bura biliniydi. Yani ziyaret amacıyla bu yukarıda bir yatır var. Yani bu daha önceden bura biliniydi. Nasıl biliniyordu burası? Yani bura bir ziyaret, bir kutsal yerine biliniydi. Ama ortada bir şey var mıydı? Var işte yukarıda yatırlar var. Ha yatırlar. Hı. İşte dedik ya bu etraftaki köyler, hatta köyümüz hemen hemen her sene buhardan e, gel burada kurban kesiyorlar da yemek yapıyorlar da dua yapıyorlar da. E, hatta hastaları buraya getiren Bu kazdaki önce halini söylüyor. E, hatta ee, biz böyle şeylere de şahit oluyor. Yani evlenip de adam çocuğuna ne diye ki gibi tutmup şey yok. Fakat e, şu an o yatırın yan tarafına bir kazı yapıldı. Orada da bir doğumla ilgili bir şey çıktı. Aa. Bir doğum kanı gibi bir kadının hafta doğum yaptığını resmi edilmişler yani Doğum sahnesi e, ve Göbekli Tepe'de bulunmuş tek kadın figürü aslında Boğumun da ilginç olan tarafı normalde baş kısmı önce gelir ama burada ayak kısmı önce geliyor. Onun da bir gizem yarattığı düşünülüyor ama çözülememiş bir gizem. Sekizon altıdan amcam burada çıt iki tane heykel buldu. Sizin amcanız mı? Motorlar benim burası benim. Evet. Onları götürüp müze verdi 86'da. Hı hı. O zaman müze müdürü tarihi bir öğretmen arkeolog değil oynamıyor. işin hı -hı. gerçeği ya kireç taşları anca sen ne yoruldu bunu getirdi. Bu şey değil geri götür İslam yakışı bu. Ama amcam da dedi madem öyle bir şey değil ben at arabasına götürmüşüm şey yorgun ben deyip. Dedim beni şimdi güzel bir yemek yedirler, bana bir çay ikram ederler. <laughs> tam tersine. Değil, ben de dedim madem şu değil, ben de giderken yolda bir çorba otar gider. Yani gerçekten atacaktım ama şimdi. Evet. Ben. Fakat sonra deyim, onlar da baktılar ki gerçek atacağımı için e, getirme demiş içeri atak, burada depoya kalsın. <laughs> alıp içeri kalkmışlar amcam da bıraktı geldi. Arada demek ki 86'dan 92'ye kadar hani kimse gidip gelip olmadı. Fakat buradaki ziyaret dediğimiz amacıyla millet vardı yani. Yani orada. şifalı bir yermiş burası. Hı. Şimdi bu 92'den önce bu Nevali Çur'da bu kazı yapıyordu, bu Klaus Schmidt, Alman arkeolog. Hı hı. Orada su birikti artık, orada suyun altından kaldı. Adam müze işte eser mesela teslim ederken şey derken o verdiklerinizi taşları görüyor. Bunlar nedir, nereden gelmiş, nedir? İşi de tabi orada bitmiş. Ve müze müdür aynı sırrı söyledi, bir köylü getirdi, çiftçi biz de burada varmış O zaman bu kazı yapan e, da hocası vardı, Harald Hoppetman. Yani işin asas patronu oydu. o O taşı inceli, şeyli, ondan sonra artık ne bileyim, şey testini mi yapayım? Değil, bunun yerini muhakkak bir bölüm görün değil. işte sonra işte ya bu Göbekli Tepe öğrenci köy nerede şu bu kimse kendine yardımcı de olmuyor. Fakat demek ki işte iş olacak birkaç gün soru şu bu Navali Çuraya gidip gelen servis arabasını kullanan da yegenimiz geliyor. Klaus Bey de benim dayılarım ki ben orayı götürebilirler mi? Gelmişler bizden habersiz buraya bakmışlar, keşfetmişler. Tabi dedim ya arkeologlar abi, bu toprağa bakmışlar, bu yığma. Doğal bir toprak değil. Hmm. Burada çakmak taşları var, şeyler var. Fakat adam artık işini ciddiyette doğmuş. Muhtarı yana sonra büyütmüşler. En son bize uğradılar dedi ya bu toprak, e, yığma toprak olduğundan farkındayız. Hadi, biz burayı bir İzin verin, biz burayı bir araştırma yapacağız, kazancımız için bu. Ben de düşündüm, ver mı ver mı özel mülkiyet toplumu. Fakat böyle bir şey de, bu da çok mühim bir şey. Yani her şeyi... ...işin ehlinden sormak lazım. Ve işi de iş ehline vermek lazım. Yani bu tercih şey ederim. Ederim. Gittim o zaman bir avukatla görüştüm dedim ya işte bizim bir tarlalarımız var durum böyle böyle bir yabancı kazacak buna, buna izin verir mi vermiyor O zamanki avukat aynısı dedi ya dedi Sofi bu yabancılardan dedi bize zarar gelmez korkma dedi. İzin ver baksınlar araştırsınlar kalsınlar dedi bir şey çıkmasa bile seni tarlayı gene aynı düzeltip haline eski haline getirip size teslim edelim. Fakat herhangi bir şey çıkarsa dedi, sen de fayda görürsen, köylü de görür, hepimiz fayda görür. Ve aynısı çıktı. Ha. ha. Biz izin verdik işte, demek 92'den sonra 93'ten o arabanın olduğun yer, şimdi oralarda bir giriş çalıştı, <laughs> yapamadı. Üçüncü sene o taşın verdiğin yer dedi, neresi? Bu tarafı, bu tepkinin arkası, orayı gösterdik, orada da bir ay filan zaten bütün mesrafı da kendi ödedi yani işçi olsun şey. Adamın şeyi ancak bir ay 40 gün filan çalışıyordu. Orada da duvar muvar çıktı fakat resim göremedi. Ee, 94'ten burada bir taşın ucu görünüyor. Burada biraz görünüyor. Biz burayı temizlerken hı <laughs> hı. ara sabanda da rahatlıkla çalışsın diye babam biraz dedi bu taşı da alalım. Uğraştık uğraştık baktık çamın Maniyara getir bu ne. <laughs> چه خمده اون دانس را بقاشت نه بالوز قفص نورد کرده و بلا مورد نه بود چه خمده بقا گنه دیمه آراده بی گرمو تسانه گشمش گنه اوجو چه خمده هر یارمو یفر چه سرور چه ها دوغزان دورتن گلب قلاوز اشتاونه قاز باشقان و Allah. Tilki çıktı. Kılavuz da bilmiyor. bunu ne oldu yani o da bilmiyor şimdi işin gerçek yapsın. 12 bin sene önce kim ne harita var ne ee, 63'ten bir e, Amerika yüzey araştırma yaparken arkeologların bir şeyi var kuralı var. E, ee, Üniversitesi'nden bura bir işaret koymuşlar burada bir e, yani bu yıkmak bir toprak çakmak taşlarında. Ha. O da değil ben tabii sizin taşları Onlar gördüm ama... yani. Dedi ben ona da dayanarak bu işe çok ağırlamıyor. Devam ediyor. Şu an burada dört tane yok mu çıkmış? Bu son dört tane amca ne dediniz? Dört tane yapı. Yani yapı. Bu yuvarlaklar dört, tane burada çıkmış. Tapınak. Fakat bu son zamanda makinede bu yer altı Geoloji tarama makine mi diye araçça şey ettiler. Makine de 19 tane mi, 20 tane filan buldu tespit etti bu tepede. Ama bazı başkan dedi 24 tane olacak dedi. Bazıları mesela üst üste yapılmış. Yani ha. ha. Evet. E, ağaç, bir kasa, ahşap kasanın içinde evet. leopar desenli bir taş varmış. Evet. E, fakat hani üstten e, taş falan dökülür, zedelenir diye onu açmamışlar. Şu an çatıyı bekliyorlar. Bu önümüzdeki şey, mühendisler şey mi yapıyorlar? Çatı hazır yani başlayacaklar bu Mayıs ayında. Herhalde her, her tahminden bir sene içerisinde filan. Ağzınıza sağlık. Sağ Çok ağabeyler. teşekkürler. Ben sizinle tanışmak e, büyük bir onur.